Geceyi giyinen adam. Şaka, kıra, yorgun. Yalnızlığı kucaklamış, suskun. Hakikat ağzında siyah. Bakma bana öyle, geceyi yudumlayan adam. Deldi darbeli duruşun. Gözlerinde tokatlayıcı bakışlar, üzerinde sokağın tozu. Benden uzaklaşan bakış. Mesele bensem, bulanıksa şarap. Bırak yazsın şiirleri gözler. Kapat kapıları, kapat. Yıldız sokağının ay meyhanesi, oturmuş yüzlerce star. Şaraplen parçalıyor müzeyyen senar. Kadehi kırık dudak izinde. Yağıyor sevdaya saygın nice yağmurlar. Şaşkınım. Diyemediklerime uyanan sabah gibi. Şaşkınım. Başkayım. Güneş şarap olmuş. Yudumluyor gözlerim. Bakamadım. Terledi bedenim. Aklım karıştı birden. Martı kanadına tutunan rüzgar gibi. Kör kuyulara düşmüş Yusuf gibiyim. Nefesim olmuş bir düşman. Kendime yol bulamıyorum. Yağmur sonrası toprak kokusu gibi bir yanım gurbet. Sigaramın dumanına düğümlenen adam. Ütülenmiş dudaklarımda saçlarımı tarıyor geçmiş. Sır sularına atılmış gözyaşı, söyle. Aşk yolunda kaç yiğit at sürdü yar saçlarına. Sen giderken kaç sabah uzaklaştı. Ruha nefesim ala döndü bedenim. Saçaklanan kirpiklerimde harmanlanmış hayallerden cenneti âlâ. Tenimde sular, yağmur gibi dökülme hasret. Geceme dalıp rüyamı öldürme, öldürme. Seriliyor sanki nakışlı bir kilim. Düş çiçeğine kanat vuruyor kelebek. Aklıma geliyor birden. Dağlar yükseliyor. Beynimde Ferhat'ın külünk sesleri. Korkuyorum.
Karanlığımda binlerce düş, binlerce göz. Tutunuyor Şirin'in saçlarına, arıyorum. Suskun sularda belki beni. Sinesine göz indirmiş Leyla. Ihlamur sokağında gün tutuyor intizar. Her çizgi bir iz, bir iz bin bakış. Bataklıkta yürür gibi ıslak. Bakma bana geceyi inleten adam. Kaç kez ölümümü seyrettim gözlerinde. Söyle gidemediğim bakış. Kaç kez kaldım musalla taşında ezansız. Mesele bensem, belki el dilinde günah tozuyum. Belki eski bir şarkı, belki de bir masalım. Vurma beni ezberimdeki adalet. Mesele bensem uyansın içimdeki gölgeler ve geceye dargınsa yıldızlar. Suskunluğun ortasında yağmurlar yalnız ağlasın. Mesele bensem mesela beyaza dönsün bir gölge. Ateşin bedenine düşsün ölüm. Çay dibine oturan şeker gibi sabahlara gülsün geceyi giyinen adam. Bir Nurten Tarım şiiri.